Proteinler. Proteinlerin yapısını 20 çeşit amino asit oluşturur. Canlı yapısına katıldıkları için uzun süren açlıklarda en son enerji verici olarak kullanılırlar. Temel amino asitler, bitkiler amino asitlerin tümünü sentezler. Hayvanlar ise bazı amino asitleri sentezleyemez ve dışarıdan hazır olarak alırlar. Bunlara esansiyel amino asitler denir. Proteinlerin birbirinden farklı olmasının nedeni amino asitlerin dizilişi, sayısı ve çeşidinin farklı olmasıdır. Proteinlerin solunumda yıkılmaları sonucunda oluşan atık maddeler amonyak, üre, ürik asit, su, karbondioksit ve hidrojen sülfürdür. Denatürasyon, proteinlerin yüksek sıcaklık, asit gibi etkilerle yapılarının bozulmasına denatürasyon denir. Aynı türden olan canlılarda proteinlerin benzerlik oranı yüksektir. Enerji ham maddesi olarak kullanım sırası: karbonhidrat, yağ, protein. Verdikleri enerji miktarına göre çoktan azı sıralanışı: yağlar, proteinler, karbonhidratlar. Yapı maddesi olarak kullanım sıraları: protein, yağ, karbonhidrat. Büyük yapılı ve hücre zarından geçemeyenler disakkaritler, maltoz, laktoz ve sükroz. Polisakkaritler, nişasta, glikojen, proteinler, lipidler. Monomer, küçük yapılı ve hücre zarından geçebilenler glikoz, galaktoz, fruktoz, amino asit, yağ asidi ve gliserol.